Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin başrol oyuncusu Güzeller Güzeli Afraa Saraçoğlu'nun gecelerden muhteşem görüntülerini getirdim. Sevilen oyuncumuzdan gecenin tadını çıkarırken eğlenceli ve renkli görüntüleri geldi. Arkadaşlarıyla birlikte gecenin tadını çıkaran güzel oyuncumuzdan muhteşem görüntüleri sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de Yalı Çapkını Güzeller Güzeli oyuncusu Afraa Saraçoğlu'nun birbirinden yeni haber ve bilgilerini anında izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın.